Geçtiğimiz günlerde General Mobile 3 tane yeni telefonunu çıkarttı. GM 22, GM 22 Plus ve GM 22 Pro olmak üzere. Sizce bu telefonları almaya değer mi? Yani satıp Diskavri alalım mı? Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma ve odama hoş geldiniz. Bu saydığım 3 cihazı firmadan rica ettim, yolladılar sağ olsunlar. Yani telefonlar bir süre daha bende olacak. Merak eden, almak isteyen dostlarım varsa dediğim gibi telefonlar bir süre daha bende olacaklar. Hani bir detay varsa atladığım bana sorabilirler. Yorumlarda mümkün olduğunca yardım etmeye çalışacağım. Neyse, video böyle aşırı uzun olmasın diye bu video için sadece bir tanesine değineceğim. Bu da içlerinden en ucuz olan versiyonu, yani General Mobile GM 22 olan. Çünkü biliyorum ki dostlarım, telefonlar artık çok pahalı, almak hiç kolay değil. Abi en ucuzu hangisi ise onu anlat diyeceğinizi de tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi merak ediyorsanız diğerleriyle ilgili de içerik çıkartırım sizlere. Ve bu 2700 TL olan giriş seviyesi GM 22 bizlere neler sunuyor, gelin bir bakalım. Öncelikle GM22'nin kamerasından başlamak istiyorum. Direkt kameradan girişelim olaya çünkü ben tam karar veremedim. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum mutlaka. Kameramız 13 megapiksel ana kamera, süper piksel diye bir özellik eklemişler. Bu da 52 megapiksele yükseltiyor. Diğer iki kameramız da VGA çözünürlükte, ana kameraya destek gibi düşünebilirsiniz. Ultra geniş açı vesaire gibi ekstra bir özelliğimiz yok. Yazılımla 52 megapikseli yükseltiyor dedim. Fotoğraf çekmek için düğmeye bastığınızda arkadaşlar bu süre birazcık uzun sürebiliyor. Şimdi arkaya video koyacağım zaten, örneği göreceksiniz. Bir süre arka planda işliyor fotoğraf. Ya şunu belirtmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Telefonun netleme sesi beni böyle bir tık irite ediyor. Hani 2022 yılına girdik artık, bu sesin sanki değişmesi lazım gibi. Şöyle bir göstereyim. Ya bence kötü bir ses netleme için. Ha buna mı takıldın diyeceksin, ne yapayım? Buna takıldım. Şimdi fotoğraflara bakalım. Arka planda sürekli dönecek zaten. Fotoğraflar böyle bir tık bana soluk gibi geldi. Yani nasıl anlatabilirim bunu? Kameranın böyle genel bir kimliği yok. Hani bazı telefonlar kırmızıları çok patlatır. Bazıları yeşillerde kontrastı abartır vesaire. Bunda öyle bir şey göremiyoruz. Sanki üzerine böyle siyah beyaz bir ton atılmış gibi gözüküyor. Tutup da tabii ki de profesyonel fotoğrafçılık yapacak halimiz yok bu cihazlarda. Ancak bana kalırsa çektikten sonra bir tık böyle bir düzenleme istiyor fotoğraflar. Bunun dışında yazılımla yapılan bu 52 megapikselle 13 arasında böyle ultra bir fark görmedim arkadaşlar. Yan yana koyuyorum zaten. 52'de sanki böyle çözünürlük artmıyor da fotoğrafa biraz daha yaklaşabiliyoruz gibi. Yani bilgisayara atıp yaklaşsak aynı şeymiş gibi geldi bana. Video çözünürlüğümüz 1080p, saniyede 30 kare çekiyor. Herhangi bir sabitleme yok. Hani optik olarak veya dijital olarak bir sabitleme yapmıyor. Yani elinizi titretmemeye özen göstermeniz lazım. Selfie kamerasından da bahsedeyim. 8 megapiksellik bir selfie kamerası var arkadaşlar. Selfie'ler yine hani nispeten fena değil. Sosyal medyada paylaşabileceğiniz seviyede fotoğraflar çekiyor. Ancak hani böyle güzellik efekti atılmış gibi bunun da üzerine. Yani kapatsanız dahi suratınızdaki dokuları böyle bir ince kaybediyor. Ben bunu çok sevmiyorum. Bunu hani yapmak istiyorsam daha sonra efektle yapmak benim için daha önemli diyebilirim. Bunun dışında yine ön kamerayla 1080p videolar çekebiliyorsunuz.
Telefonun mikrofonları bu şekilde kaydediyor. Bunu da testini yapmış olalım. Sizler de benimle birlikte Dinlemiş olun arkadaşlar. GM22'nin mikrofon kalitesi bu şekilde.
Sıra telefonun tipinden bahsedelim, biraz tasarımından bahsedelim, ekranından bahsedelim. İlk önce diğer yani büyük olan modellerden Pro'dan ve Plus modelinden ayıran en büyük fark ön taraftaki çentik arkadaşlar. Burada bir damla çentik kullanılmış. Bu damla çentik rahatsız edici mi? Bence değil. Hemen altındaki ekranımız 6.5 inç boyutunda ve IPS LCD bir ekran. Ekran boyutumuz çok büyük. Bence güzel bir şey bu, hani büyük ekran telefon sevenler için. Ancak çözünürlüğümüz düşük kalıyor. 1600'e 720'lik bir çözünürlüğümüz var. Yani böyle bakılmayacak piksel piksel bir ekran mı? Tabii ki de değil arkadaşlar. Ancak gönül isterdi ki bu ekran 1080p'yi zorlasın. Ve yine ekran tazeleme hızımız 60 Hz'de kalıyor. Hani yine günümüzdeki birçok telefonda 2022-2021 model telefonları düşündüğümüzde adaptif bile olsa 90 Hz'i görüyoruz. Bu telefonda 60 Hz'de sabit kalmış durumda. Ya ben zaten biliyorsunuz arkadaşlar iPhone 11 kullanıyorum. O telefonda da 60 Hz sabit bir ekran tazeleme hızı var. Bunda da aynı şekilde günümüz için düşük olduğunu tahmin edersiniz. 20'ye 9'luk bir en boy oranı var ve tabii ki de 6.5 inç olduğu için bu telefon yani ince uzun bir telefon oluyor kendisi. Tek elle kullanımı normal olarak zor oluyor arkadaşlar ama bu tarz büyük telefonların hepsi için geçerli. Buna özel bir şey değil bu. Ekranda şöyle bir detay var, yine bu tarz böyle ekranlarda gördüğümüz, karşılaştığımız bir sorun bu arkadaşlar. Açıyı hafiften değiştirdiğiniz zaman renkler direkt değişmeye başlıyor. Bu çok büyük bir sorun mu? Hani bilmiyorum, sizin artık kullanımınıza bağlı ama böyle tam renkleri doğru görmek istiyorsanız tam olarak karşıdan bakmanız lazım telefona. Bu renk sapması olayı özellikle telefonun ekranının ışığını kıstığınız zaman oluyor arkadaşlar. Şundan da bahsedeyim. Parlaklıktan 360 nit bir parlaklığı var. Hani en yükseğe aldığım zaman herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Hani dışarıda hava da bulutlu zaten. Öyle çok fazla güneş altında bakma fırsatım olmadı. Ama parlaklıkta herhangi bir sorun görmedim. Sanki 360 nitten daha fazlaymış gibi geldi bana. Bunu ölçümleme şansım şu an için tabii ki de yok. Ya en azından odamda kullandığım ışıkların altında falan baktığım zaman ekran gözüküyor. Herhangi bir sorun yok. Ekran gövde oranı kendi sitelerinde belirttiği değer %89 arkadaşlar. Fena bir oran değil, güzel diyebiliriz bunun için. Ancak şöyle bir olumsuz tarafı var. Alt taraftaki kısım çerçeve bölümü bence bir tık kalın kalmış. Burayı da biraz daha incelseler çok daha iyi bir ekran çerçeve oranı olacaktı telefonda. Yani şu alt taraftaki çerçeve yine az önce de bahsettiğim gibi ben 2022 yılında çıkan bir telefonum havasını birazcık söndürüyor. Tabi yalnızca alt taraftaki çerçeve için geçerli. Diğer taraflarda öyle abartı bir durum yok. Ekranın hangi teknolojiyle korunduğuna dair bir ibare bulamadım. Hani Gorilla Glass mı ne kullanmışlar? Burada bir bilgim yok arkadaşlar. Ses açma ve kısma tuşları sağ tarafa konulmuş. Güç tuşu da aynı şekilde. Burada hemen alt tarafına baktığımız zaman Type-C girişini ve 3.5 mm'lik kulaklık girişini görüyoruz. Aynı zamanda burada bir tane de hoparlör mevcut. Hoparlörümüz mono arkadaşlar ve kullanım esnasında telefonu özellikle yan tutuyorsanız hoparlörü kapatma ihtimaliniz var.
Çünkü işim gereği benim hem telefon gerekiyor. Hani bir sürü işim var telefonda.
Kamerasının biraz uzun olması gerekiyor. Hani yeri geliyor videolarımda o kamerayı kullanmak durumunda kalıyorum.
Zaten hoparlörden hani kapatmasanız dahi böyle çok berrak, böyle bir Bluetooth hoparlör seviyesinde bir ses çıktığını söyleyemeyeceğim. Yani hoparlörden öyle üst düzey bir telefon beklentiniz varsa bu telefon için geçerli değil arkadaşlar. Hemen arka tarafı çeviriyorum. Arka tarafta böyle iPhone'lara benzeyen bir üçlü kamera dizilimi mevcut. Bir çerçevenin içine alınmış. Güzel durduğunu söyleyebilirim. Onun hemen altına doğru indiğimizde bir tane parmak izi okuyucumuz var. Parmak izi okuyucusu gayet doğru çalışıyor. Hani hiçbir sefer okumamazlık vesaire yapmadı. Belki bir kere falan olmuştur kullandığım süre boyunca. Ama şunu söyleyebilirim, bir tık geç açıyor. Hani çok rahatsız edici bir gecikme mi? Bu hayır değil, ancak yine de daha hızlı telefonlar gördüğümü söylemem gerekiyor. Arkada olması tabii ki de bazı kullanıcılar için iyi, bazıları için kötü geliyor olabilir. Hani ekrandan olsaydı daha mı iyi olurdu? Ekran teknolojisi buna müsaade etmiyor zaten. Ancak yine de fena değil. Alıştığınız zaman gayet rahat kullanabileceğiniz bir parmak izi okuyucusu kendisi. Elinde siyah rengi var. Bunun farklı renk modelleri de var. Yeşil, kırmızı ve beyaz olmak üzere yanlış hatırlamıyorsam. Siyah renginde arka tarafında bayağı bir parmak izi bıraktığını belirtmem gerekiyor. Yine bu konuda takıntılıysanız hani arada bir temizlemeniz yeterli olacaktır ya da bir kılıfla kullanmanız lazım. Telefonun 202 gramlık bir ağırlığı var. Bu ağırlığı hissettirmediğini söyleyebilirim. Yani ben daha ağır olmasını bekliyordum teknik özelliklerine baktığımda. Yani telefonun boyutu büyük ama ağırlığı da ona nazaran büyük olacak diye bir şey yok. İncelik ve böyle ağırlık bence güzel olmuş cihazda. Ama dediğim gibi böyle telefonu çok fazla tek elle kullanıyorsanız ve küçük elleriniz varsa hani ekran boyutundan dolayı çok size uygun olmayabilir ama bu bütün büyük ekranlı cihazlarda geçerli. Hatta bunun avantajı yok mu? Tabii ki de var. Okuduğunuz şeyleri, böyle izlediğiniz şeyleri yayla gibi devasa bir ekranda izliyorsunuz. Hani bundan film dizi izlemek bile bence keyifli. Tasarımı, ekranı vesaire bir kenara bırakalım. Donanımdan bahsedelim. Bu telefonun en çok eleştirilen yanlarından bir tanesi bu oldu çünkü. İçerisinde 8 çekirdekli MediaTek Helio A25 bir işlemci mevcut arkadaşlar. Ama en çok eleştirilen işlemci değil. Tamam, işlemcimiz de çok yeni bir işlemci değil. Ancak RAM ve depolama tarafında ciddi eleştiriler aldı bu telefon. 3 GB'lık bir RAM ile birlikte geliyor. 3 RAM hani yani sanki biraz düşük gibi kalıyor arkadaşlar. Yani telefon gördüğüm kadarıyla zaten boştayken arka planda hiçbir uygulama vesaire açık değilken bunun 1.6'sını falan kullanıyor. 1.7'sini kullanıyor. Yani yarısını alıyor. Geriye bize 1.5 GB'lık bir RAM kalıyor arkadaşlar. Hani günlük kullanımda böyle çok hız aramıyorsanız yeterli gelebiliyor. Ancak böyle Chrome'da gezineyim, hemen arka plan atayım, YouTube'a geçeyim vesaire. Telefonda o RAM'in düşüklüğünü hissediyorsunuz. Yani ben kullandığım kadarıyla hani şöyle 2-3 gün kullanma fırsatı buldum kendisini. Böyle yağ gibi akıyor, menüler arasında geçişler çok hızlı, uygulamalar arasında çok hızlı geçiyor gibi bir yalan söylemeye gerek yok arkadaşlar. Neyse, dahili depolamadan bahsedeyim. Burada da bence bayağı kısılmış. En azından 64 olmasını isterdim. 32 GB'lık bir dahili depolaması var telefonun. Yine benim kullanımıma göre az bir değer bu. Bunu söylemem gerekiyor. Zaten bunun 8 GB'ını kutudan çıkar çıkmaz sistemin kullandığını görüyorsunuz. Geri kalan 24 GB da sizin olmuş oluyor. Ha şöyle bir artısı var. 256 GB'a kadar micro SD kart desteği var bu cihazın. Takıp devam edebilirsiniz.
Ancak tabi 64 olsaydı bu süreyi birazcık daha geciktirme şansınız vardı. Pilden bahsedeyim arkadaşlar. Öyle çok uzun bir test yapma imkanım olmadı. 5000 mAh'lik bir batarya var bunun içerisinde. 5000 mAh gayet güzel bir değer. Hani telefonu uzun bir süre boyunca şarja ihtiyaç duymadan kullanabiliyorsunuz ki bence 5000 mAh artık günümüz telefonlarında standart olması gereken bir değer. Ekran çözünürlüğümüz düşük olduğu için bu şarj da iyi gidiyor arkadaşlar. Hani böyle zorlarsanız 2 gün, 1,5 günü falan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ancak bu kadar büyük bir bataryada ben hızlı bir şarj olmasını isterdim telefonu. Yani şöyle kutudan çıkan adaptör şu arkadaşlar ve 12 Watt şarj edebiliyor ve şarj etmesi epey uzun sürüyor. Hani tavsiyem böyle gece yatarken takın telefonu şarja, sabaha alın ancak öyle kurtarır. Hani evden çıkmadan yarım saat şarj edeyim vesaire gibi bir durum bu telefon için söz konusu değil. Şimdi son sözlerimize doğru geçelim. Telefonla ilgili fiyattan bahsedeceğiz en son. Telefonun fiyatı 2700 TL arkadaşlar. Yani hani 2600 TL'ye falan da bulabiliyorsunuz ama bence yakın zamanda bu telefonun böyle bir indirime ihtiyacı varmış gibi geliyor. Zaten hani benim de sağda solda okuduğum yorumlarda insanlar bu konudan şikayetçi, bu telefonun fiyatını fazla buluyorlar. Şimdi firmanın şöyle hem YouTube'daki yorumlarda hem de eşten dosttan duyduğum kadarıyla arkadaşlar müşterileriyle arasında bir güven problemi var. Ben daha önce cebimden parasını verip herhangi bir General Mobile cihaz almadım arkadaşlar. Uzun soluklu kullanmadım ve bir sorun da yaşamadığım için bu konuda doğru bir yorum yapmam da yanlış olur. Ama tabii ki de bir sürü sorun yaşamış insan var ve bu sizinle beraber benim de sorunum haline gelmiş oluyor. Yani esas değinilmesi gereken nokta işte fiyat çokmuş vesaireden ziyade bence burası. General Mobile firması da bunlarla ilgili ciddi adımlar attığını belirtmiş arkadaşlar. Yine araştırdığım kadarıyla umarım da 22 ailesiyle birlikte bu sorunların hepsinin üstünden gelir ve müşterileriyle arasındaki o güven ilişkisini tekrar tazeler, daha güzel yerlere doğru gider diyebilirim. Ama bu telefon özelinde konuşacak olursam da bence fiyatı rakiplerine göre 2700 TL bandına göre bir tık fazla gibi geliyor. Hani indirime giderse ve diğer sorunların da çözümüne dair adımları görürsek insanlar muhtemelen tekrar sat Diskavri al modasını geriye getireceklerdir diye düşünüyorum. Burada sizlerin yorumları benim için çok önemli arkadaşlar. Yani son kullanıcı sizsiniz. Sonuçta bu telefonu hepimizden çok siz kullanıyorsunuz. Bütün yayıncılardan çok siz kullanmış olacaksınız. Ne diyorsunuz? Satıp Diskavri alalım mı, almayalım mı? Mutlaka yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.